on dört Haziran Cumartesi gününden Başaklara merhabalar. Onlara bir kahve falı bakmakla tekrardan buluşmuş bulunmaktayız. Bir dilek dileyin. İçiniz tertemiz arkadaşlar. Bir yerden para alacaksınız ve birileri sevinmiyor aldığınıza. İçiniz açık, hanenize ait olmuş. Çok konuşmuşsunuz, konuşuluyorsunuz. Böyle içiniz paramparça olmuş artık kırgınlıktan. İçinizi atmaktan, her şeyden. Bir kısa yola çıkacaksınız. Çok kısa bir yol. Önünüz açık. İki kubbe var, cami kubbeleri. Mübarek bir şey olacak. Keçi çıkmış, keçi gibi inatçılık olacak. Ve karşıdan sizi izleyenler çok. Bunlar nasıl böyle olmuş, nasıl şöyle olmuş. Çok kıskanılıyorsunuz. Öyle böyle değil. Siz de karşıdan gülüyorsunuz. Çok dedikodunuzu yapıyorlar. Bunlar nasıl böyle, şöyle.
Bir tane kılıç var. Kılıçla konuyu kestirip atıyorsunuz. Çok mühim bir konu varmış. Ama artık içinizi çok darlamış, sıkıntı etmiş. O yüzden atıyıp gidiyorsunuz. Bir köprü oluşturmuşsunuz kendinizce. Ama hayalinizdeki karşı taraf da hayal var mı yok mu belli değil. Köprü var ama karşı taraf yani görünür görünmez öyle. Secdeye yatmışsınız, namaz kılıyorsunuz. Ve sizin önünüzde diz çökmüş, sizden özür dileyen birileri var. Uzun boylu bir erkek. Balığınız çıkmış, kısmetiniz, kısmetiniz var. Bir lamba açılmış, ışık, ışık alacaksınız. Her yere ışık saçacaksınız. Her taraf ışığınızla mutlu olacak. Bir yerden haber geliyor. Zaten bekliyormuşsunuz bu haberi. Geliyor, az kalmış. Küçük bir alana o kadar kişiyi sığdırmışlar ki o alana siz de dahil olacaksınız. Bir de tabağınıza bakalım. Dileğinizi dileyin.
Olacak arkadaşlar. Direkt. İçinizi rahat tutun, dileğiniz olacak. İçinizdeki bütün derdinizi, tasanızı zaten atmışsınız. Birazı kalmış. Tek kalmayı tercih ediyorsunuz. Kuşlardan haber geliyor size. Koşa koşa biri sizden kaçıyor. Korkutmuşsunuz insanları. Vallahi ne diyeyim. Bir tane şöyle şey açmış ağzınız, düşmanın ağzı. Ağzını açmış, yiyecek gibi sizi. Siz de ondan daha fazla açıp siz ona bağırıyorsunuz. Yeter be, yeter artık. Sizin aklınızda bir tane daha mı evliler, çocuğu olanlar, bir tane daha mı çocuk düşünceniz var? Çünkü dört kişi olmuşsunuz. Düşmanlarınıza dikkat edin. Sizin en zayıf anınızı bekliyorlar. Zayıf anınızı beklediklerinde sizi hani nasıl şey yaparım da bunu düşürürüm diyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Başak Burçlara iyi günler dilerim.